Ve uzun zamandan sonra tekrardan Rocket League. Ben Jaeger mı oynasam ya, ne oynayayım? Ben hiç bununla oynayacağım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Yani beğenirseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Abone de olursanız mutlu olurum diyorum ve maçımıza şuradan başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada rekabetçi puanı kasacağız. Altınız platin olmayı düşünüyoruz. Yani düşünüyoruz. Aklımızda öyle geçiyor ama. Arkadaşlar altından bronza çıktık. Moderatörü ara, moderatörü boş durmaz. Sen de moderatörsün çünkü. Belki moderatörünü de ararsak seviniriz. Berk'in de maaşını kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz dün başladık oynamaya ve çöpüz. Ya unutmuşuz, oynayamıyorsak. Lan çık. Aa! Lan pink a. Gençler geçen bir yayına girdim. Yayında diyorlar ki sadece yayında pingim çıkıyor, hiçbir yerde çıkmıyor. Ben de yoruma yazdım. Çünkü yayındasın, internetin kötü. <laughs> Çünkü ben harbi unutmuşum bu oyunu. Hangi yayıncı peki? <laughs> Prim beni tanıyor aslında. Uy! Yediğimiz gole bak. Abi! Şu yediğimiz golün güzelliğine bir bakar mısın? Ay! Ne güzel vuruş lan. Güzel vuruş. Mükemmel vuruş bu. Bir de bize bak. Biz daha iyiyiz. Ben ondan kastetmiştim ama. Oğlum. <laughs> Ben bu oyunu bırakıyorum. Arkadaşlar ben çok kötü oynuyorsam kanalımıza abone olun. Ben şu moderatörü çağırayım diyecektim. Maç başladı. Moderatör gelmesin ya, dalga geçer. Moderatör ne kötü oynuyor ki. Mal! Yükledi ki o moderatör. Oynadık bir kere. Yeni başladı. Ya eskiden oynuyormuş da klavyeden oynuyormuş. Konsola geçti ya. Rocket League konsol oyunu. Rocket League arkadaşlar en iyi direksiyonlar oyun. Ne yapıyorsun ha? Ha ne yapıyorsun? Ah! Ne yapıyorsun? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. <laughs> Yayın. Muharrem bakarsın bu videoya sonra. Kahvaltı yaparken Muharrem bizim videoları izliyormuş. İzlersin oradan. Birisi bana çarpmasaydı o top oraya gideceğine imkan yok. Gol! Değil! Gol! Değil! Bak şu anda mük bir asist. Tamam ben konuşmuyorum ya. Ben konuşunca... Abi o da girmeseydi artık yani. <laughs> Muharrem uçuyor orada. Muharrem'e vurmuşum. Ya şu maç bitsin, moderatörü arayayım, moderatörü. Modlar gelsin ya. En aktif moderatörlerden birisiniz siz zaten, başka yok. Oo! Emre mi? Emre diye arkadaşım yok ki benim. Random'da Emre çıktı. Yapar oğlum, herifler çok iyi. Ben niye yazdım harbi?
Ne demiş lan? Ya Rocket League'dekiler hep küfür ediyor. Öyle GG yazıyorsun. Sana sövüyor. Aa! Ping'e bak ya. Evet. <laughs> Adam tam topa vuracaktı, vurdum. Tabii oğlum, ben bu oyunun prosuyum. Yani Kuzey Pro 28. Anlıyorsanız videoyu beğenin. Benim iyi oynadığıma inanıyorsanız like atın. <laughs> Arkadaşlar bronza çıktık. <laughs> Değil mi? Blaze. Modu arayalım, evet. Mod gelsin bir mod nerede mod? Modumuzu arıyoruz. Berkinsel abimiz. Oğlum hem arıyorum hem oyun oynuyorum şu an, garip. Aç lan artık. Açmadı. Lan. Nasıl oynuyorlar şu an? Herifler nasıl? Ya. Yayında şu an hiç trade yapamam. Ah. Fena seninkinden galiba. Son anda tuttum. Aga beni patlatıyor şu herif ya.
Vur. Aga bak. Git Muharrem patlat ya. Dur bakayım. Trade. Trade Fennec. Spider Rift. Titanium. O ne lan? Kes mi dedi o bana? Ne dedi kanka, ben anlamadım. Ne demek? Muslera telif atacak kanka. <laughs> Hadi. Bizim moderatörün yayın. Berk'in bize telif attırdı diyeceğiz. İsmini söyledik diye. Dur tekrar şuna soru işareti atayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Fenek olan hangisi? Tup Z. Böyle mi yazılıyor? Ya şanslarına. Hadi gole gidiyoruz. Hadi. <sighs> KYS ne ya? Heh?
No is not where. Ne, o ne lan? Arkadaşlar yorumlara şu KYS'nin ne olduğunu yazar mısınız? Araştırsınlar Allah Allah. <laughs> Ha, cizbiz. Uf. Ya. Aga. Arkadaşlar burada maçımız sonlanmıştır. Zaten trade yapmıyorlar, ben de küstüm ben ya. Muharrem gel sen de trade yapalım bari.
Ben trade yapamam.
Yapabiliyorsun, yalan söyleme.
Yapamıyorum ya.
Ama istek gönder kanka, yapabiliyorsun. Yapmıştık oğlum ya, yapıyorduk eskiden. Kalktı mı?
O yüzden Games hesabını kirli formasını birleştirmem gerekir.
He. Tamam o zaman şey yap. Maç aç. Arkadaşlar bir maç daha girelim, ben yayını kapatıyorum. Of çok iyiymiş lan mağazadaki kaplama. Muharrem ne açıyor?
Ya.
Trade yapalım biraz. Hani bak da çıkabilir de güvenmiyorum da. Şöyle.
Bak benim seviye.
Şuradan şunu ver, şunu ver. Şunu ver, şunu ver. Ver hadi bana bir şey. Bu ne ya? Den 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 diktatör diktatör.
Ne bile ben seni kumarda kaybettim. Ben seni kumarda kaybettim. Ne bileyim.
Lemon H3DHS. Bende çok ping var ha.
Benim şu an 244. Gol mü o? Görmüyorum ki. Lan ben birini patlattım. Ne oluyor? Turboyu almıyor. Vuramıyorum, ne oluyor? Ping bir sal. Lan ping. Oğlum ben hiçbir şey görmüyorum. Ha şimdi kayıyor yana doğru. Rocket League'de ping olduğu zaman yana doğru kayıyor böyle. Bak. Abi çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Çıldırtmayın beni. Ha, İkimizin de pingler 200'ün altına gitmiyor. Benimki belli, yayın var da sende niye var? Ben de oyunu yükleyeceğim ya. Battlefield güzel oyun gibi. Battlefield videoları gelebilir yani. Seversek tabi, belki oynamayız. Rainbow silerim. Online'ı da varmış. Murat öyle diyor. <laughs> Yayından izlersin kardeşim. Daisy Gay. <laughs> Muharrem bir sal. Zaten pingler 200'ün altına çıkmıyor. 200'ün altına çıkmıyor. <laughs> Ya başlayacağım pingine ha. Ne oluyor abi içeride, ne yapıyorlar acaba? Modemi söküp götürüyorlar. Hadi bana bir iyilik yap, kendi kalene at. Yapar mı hiç? Anca top sürmeye çalış.
Bende de. Gol mü attım lan? Kanka şu an adam diyor abi pingim var, 68 pingim var. İnternetten çıkın. Arkadaşlar biz bu oyunda 999 pingi gördüğümüz için yani bunun 200 ping bize iyi geliyor artık. Gelmiyor, çaktırma. Ay bir şey diyeceğim. Türkiye'nin internet hattına bak, bir de Almanya'nın hattına bak. Almanya'da arkadaşım 0 ping alıyor ya. Aa. He, 200 ping artık bir tık. Sal artık ping ya. Kanka kes oradan. Helal. Ping'den de göremiyorum ki hiçbir şey. Aa. Neyse sıkıntı yok. Nice. Nice try but I'm slow motion. Sen misin o? <laughs> Modsun zaten. Ha boksun kanka, ne diyeyim ya. Ya üf. Başlayacağım pingine ama ya. Çok sal artık, bir sal ping ya. Arkadaşlar ben belki başka bir yere gidebilirim. Gidersem bir hafta olmam. Bir hafta video gelmez. Kanka günah gelirsin ha. Gitme nedenlerimi sen biliyorsun. <laughs> Güç şeye bak. Arkadaşlar tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Like butonunu çökertiyorsunuz. Unutturmuyorum, merak etme. <laughs> Ben unutturmuyorum. Uy, ikimiz beraber bir şey yaptık orada. Ben de ikimiz vurduk gözüktü. Ben sana vurmuşum galiba, bir şey olmuş orada. Kanka o topu oraya nasıl vurmaya becerdin? Çocuk uçmaya başladığı yerle topu gönderdiği yer aynı yer.
Ahtapot. Ahtapot bir arkadaşımız var bizim, merak etmeyin. O ahtapot arkadaş siz biliyorsunuzdur zaten. Andırmalarıyla ünlü. <laughs> O ahtapot arkadaşlar böyle anırmalarıyla ünlü. Böyle anırma seansları var çocuğun yani öyle. Sabah akşam böyle onu siz sabah akşam onu Giresun Kalesi'nde anırırken bulabilirsiniz. Ya seanslara çıkıyor böyle, sabah akşam görebilirsiniz onu Giresun Kalesi'nde. Yayındayız az bir sus ya. <laughs> Kendi kaleme vurdum ben orada. Seni yaptığımla benim yaptığım aynısıydı. Da bizim pingimiz var gerçekten arkadaşlar, yani oynayamıyoruz. Ya bak! Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım az konuşalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Yorum yazmayı unutmayınız. Göçertin şunu artık. Minecraft yayıncıları.